Herkese merhaba. Bugün sizlere oldukça faydalı olacağını düşündüğüm, aynı zamanda bugüne kadar çektiğim videolar içerisinde en faydalı videolardan bir tanesi olarak gördüğüm bu videoyu çekiyorum. Bu videoda sizlere yasaklı siteler nasıl engellenir ya da başka bir deyişle uygunsuz siteler nasıl engellenir sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Genellikle bizler kendimiz ya da gelen misafirlerimiz ya da çocuklarımız herhangi bir web sitesine girdiğinde bazen uygunsuz içeriklerle karşılaşabiliyor ya da biz yokken çocuklarımız bizden habersiz, izinsiz, bilerek veya bilmeyerek uygunsuz olan ya da kötü içerikli sitelere girebiliyorlar. Burada bunu nasıl engelleyeceğimizi anlatacağım. Oldukça basit bir şekilde anlatacağım. Herhangi bir program vesaire kurulumu olmayacak. Aslında piyasada bunun için bayağı bir program var. Ücretli ya da ücretsiz eklentiler falan var vesaire. Ama burada ben size her türlü işletim sistemine sahip, yani Windows 7, 8, 10 fark etmiyor. Basit bir şekilde nasıl engelleneceğini göstereceğim. Şöyle yapıyoruz. Hemen bağlantı sekmemize, bu Wi-Fi de olabilir. Benimki şu anda kablolu olduğu için böyle gösteriyor. Sağ klikliyoruz. Buradan ağ ve paylaşım merkezini aç diyoruz. Açılan pencerede hemen şurada yerel ağ bağlantısı kısmını seçiyoruz. Ardından özellikler diyoruz. Hemen buradaki internet protokolü sürüm 4 ve TCP/IP v4 kısmını seçiyorum. Herhangi bir şey varsa değiştirmeden sadece şurayı değiştiriyorum. Eğer değişiklik yapmak gerekiyorsa ya da yoksa da burayı seçiyorum. Şu kısmı seçiyorum. Buraya 77, 88, 8 ve 7 yazıyorum. Hemen altına da aynen 77, 88, 8 ve 3 yazıyorum. Tamam diyorum. Tamam diyorum. Ve kapat diyorum. Bu şekilde artık hiçbir şekilde yasaklı sitelere giriş yapılamayacak veya ön izleme sürümü göstermeyecek. Örnek olarak birçok siteyi test ettim. Gerçekten oldukça başarılı. Siz de kendiniz test edebilirsiniz. Hatta olumlu veya olumsuz yorum kısmında yazabilirseniz sevinirim. Dediğim gibi şu anda yapabileceğiniz ve seçenekler arasında en iyi olan yöntem bu. Oldukça kısa ve basit bir şekilde yasaklı siteleri engelleme ya da uygunsuz sitelere girişi engellemeyi anlattık. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından bize sorabilirsiniz. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.